Merhabalar dostlar, arkadaşlar 14 Temmuz 2025 seans kapandıktan hemen sonra 3 tane hisseye tedbir kararı geldi. Bunlardan bir tanesi diğerlerine göre biraz daha ağır. Aslında uçup kaçan bir hisseydi, oldukça hızlı yükselen bir hisseydi ama neyse hemen videolarımıza gelelim, hisselerimize gelelim arkadaşlar. Nedir ne değildir diyor. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye karşımıza çıktı. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Metur ve Tera payları 16 Temmuz 2025 tarihi işlemlerden 15 Ağustos 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Biliyorsunuz ki zaten açığa satış işlemi normalde 29 Ağustos 2025'e kadar tüm hisselerde yasak. Onu söyleyelim. Yani böyle bir genel görüntü olarak karşıma çıkıyor. Ve biraz daha ağır tedbir kararı gelen hisseye bakalım hemen nedir ne değildir diyor. Bakın şöyle bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Peker Gayrimenkul Yatırım arkadaşlar. Bakın PEKGY payları 16 Temmuz 2025 tarihi işlemlerden 15 Ağustos 2025 tarihi işlemlere kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptali, emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanmasını kapsıyor arkadaşlar. İlgili payda hala hazırda uygulanmakta olan tedbirler yani açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas tedbiri de emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olursanız da çok memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.